Abi?
Tereyağı baklava aldım bir kilo.
Kime aldın kime?
Bir kilo kura eve eve.
Tamam. Hayırlı uğurlu olsun. Aldıysan.
Tamam, sonuç ne abi? Aldın evet.
Ben, şey, bağır, bana bağırıyor.
Ne diyor sana?
Mehmet şeyini koltuğun şeyin üstüne, koltuğun üstüne koyma.
<laughs> Ama bu lafta bir şey yok ya.
Bir şey yok ki.
Bir şey var mı abi senin?
Koltuğa koy, mutfağa koy diyor.
He bu tuhaf, bunda bir şey yok ki Mehmet abi.
Bir sonuç yok abi. Her şey sinirlen Mehmet abi.
Ya sen ne istiyorsun? Memoş'un mu desin yani sana?
Sen de var ya şimdi bize muamele yapma. Sinirlenmek için yer arıyorsun.
Tabii.
Gel buraya.
Ee, yok koltuğa koyma.
Heh.
La.
Yok mutfağa koy.
La. Ben çok ayıktım ben.
Neye
Ne yapıyorsun?
Bir dakika dur.
ayıktın abi?
Şimdi.
Şu paraya bir, bir say bak ne kadar var orada ya. Hele bir say hele ya.
Bak şimdi nasıl keyfi yerine geldi.
Dur. Say bakayım bir ya.
Tam beş yüz beş yüz.
Tam koy cebine sakla o zaman abi.
Bitti.
Tamam abi.
Yazık lan. Lan yazık günah be. Bak.
Nasıl zoruna gitmiş ama.
Gider lan. Lan, lan kocaman yarışması aldım. Ama bunun gibi dünkü.
E tamam, yenge bir şey dememiş ki. Tamam, ne dedi yenge?
Kurban aldım. Ya Ahmet bak. Ahmet. İnsan deli olur da bu kadar deli olmaz ya.
Özür dilerim abi.
Ahmet bak. Ahmet bak.
Şimdi Mehmet abi deli mi?
Ahmet.
Bana diyor bana.
Ha sen delisin, anladım.
Ahmet. Bir, Ahmet bir kilo tereyağı, tereyağı baklava aldım. Bir kilo tereyağı baklava.
Tamam. Tamam.
Bak Allah belamı versin.
Ne zaman aldın sen bunu?
Bir de tereyağlı ya.
Mehmet bu akşam.
Ne zaman? Akşam. Tamam.
Akşam ya akşam.
Bu mevzu akşamki mevzu mu?
Akşam ye.
Tamam.
Lan rezil etti lan beni. Lan, lan beni rezil etti ha. Bir kilo tereyağlı baklava aldım. Bir tane büyük yaş pasta aldım yetmiş lira.
Tamam.
Bir de kuru pasta bir kilo kuru.
Abi so- sorun ne sorun?
Bir kilo kuru pasta aldım.
Sorun ne?
Koltuğu süreye koydum.
Kar, kar, baba, baba, kar, kar bana bak.
Sorunu çözüm abi.
Baba, kar niye bak koltuğun üstüne koy bak.
Bitti.
Niye kol koydun?
Sorun bu.
Niye koltuğun üstüne koydun?
Abi bunda bir şey var mı?
Bak koltuğu üstüne koymayacaktı.
Tamam, bunda bir şey var mı?
Bak.
He sen diyorsun ki benim elimden alsın. Mehmet'im hoş geldin.
He, he.
Teşekkür ederim.
Bu, te bu tereyağlı mı?
Ha, a-
Bu baklava tereyağlı. Yanlış anlamışsın mevzuyu.
abi bir koltuğun üzerine...
Mevzu, mevzu yanlış anlamışsın.
Huyunu biliyorum.
Ama tamam tamam. Sana demiş ki koltuğun üstüne koy.
Esat ben huyunu, Esat huyunu, Esat huyunu biliyorum ben.
Koyma demiş, pardon.
Huyunu biliyorum ben.
Mem abi sorar mısın? Mehmet abi ne demesini beklerdin?
Esat.
Ne dersin? Ne dersin?
Esat bak huyunu bak. Esat ben Ahmet huyunu biliyorum ben.
Ne demesini beklerdin?
Ahmet yengenin huyunu biliyorum ben.
Ne demesini? Tamam yenge ne demesi?
Bak Ahmet akıl çıkarma bak. Bana da akıl çıkarma onu ha. Bak Ahmet Allah Allah. Ahmet hoşça Ahmet.
Ne dersin?
Abi ben yengeyi haklı çıkartmıyorum, çıkartmıyorum. Yenge ne deseydi iyiydi? Onu da öğrenmek istiyorum.
Ya Mehmet eline sağlık.
Şöyle... Heh.
Bak Me Mehmet hoş geldin iyi akşam. Mehmet iyi akşam hoş geldin. Ee, Mehmet eline sağlık.
Koltuğun üzerine koyma.
He Mehmet şu Mehmet, Mehmet eline sağlık.
Memoş'um.
He Mehmet eline sağlık.
Ooo.
Hoş, gel, hoş geldin.
Tamam, tamam, tamam.
İyi yaptın, iyi yaptın getirdin.
Tamam.
Bunu deme.
Tamam.
Niye ben bu koltuğun üstüne koymuşum?
<laughs> Adam da...
Rezil etti beni ya.
Kime rezil etti?
Lan beni rezil etti lan.
Kime rezil etti? Kime? Kim vardı evde?
Aa şimdi Mehmet abi de haklı şimdi Esra abi. Hani şimdi Mehmet abi de haklı.
Allah, Ahmet, Allah aşkına Ahmet bak. Ahmet de değil bak. Abi şöyle düşün ya.
Deliyim deliyim.
Bir de o yağmur, bir de o yağmurda çamurda gitmiş.
He bir de yağmurda çamurda adam ek...
Ahmet Allah'ını seversen be.
Yo ben tereyağı almış evet.
Tereyağlı almış bir de.
Bir de Mehmet Tuş'tan almış.
Ne kuştan mı almış?
Ne kal neymiş, koltuğun üzerine koyma.
Ya Ahmet, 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 Ahmet kötülük mü ettim? Kötülük mü ettim getirdim?
Hayır.
Tam koltuğun üzerinde koyuluyormuş sorsaydın.
Abi lan tertemiz ha. Abi Ahmet, ama Ahmet, ben buraya yarışmasına gidelim temiz.
Tamam abi.
Lan tertemiz ha.
Ama tertemiz lan ya.
Abi adam zoruna gitmiş ama.
Evet, evet.
Sabahlar uyumamış.
Ahmet ayıp ya Ahmet. Tertemiz lan tertemiz lan.
Haklısın abi, sen haklı, sana, sana, sana.
Kapıya gittin tertemiz lan.
Yenge de haklı.
Zık.
Yok deme öyle ya. Tamam bitti olay bitti konu bitti.
Şimdi yenge de haklı bak, yenge de haklı.
Ya bak ne Ahmet haklı ne Ahmet?
Yenge, yenge de haklı.
Ama pili bitti diyor.
Ahmet ne haklı ne?
Koltuğun üzerine koymayacaktın abi.
Koymayacak.
Bak bak.
Mutfağa koy abi sen de.
Tam mutfağa koyacaksın.
Bak.
Mutfağa koy abi.
Ya kendim haklı.
Tabii yenge hanım haklı. Sence Esat abi?
Bence Mehmet abi de haklı.
Ahmet ki bak.
Mehmet abi de haklı. Şimdi adam yağmurda almış gelmiş.
Öyle mi?
Yani.
Şimdi tamam abi almış gelmiş ama.
Memoş'cum hoş geldin. Zile bastı.
Tam oradan Mehmet'im demesi lazım. Hoş geldin demesi lazım.
Evet.
O ayrı bir konu ama. Mehmet abi de aldığı, getirdiği eşyaları salona niye götürüyor?
Sen de ya ortalığa şekil mi yapayım? Millet şekil mi yapayım yani?
Tabii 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 tabii.
Tatlı aldım ha ya. Görün bak tatlı aldım. Bunu mu yapıyorum millete?
Ya bak Ahmet öyle mi yaptım ben? Diyorum ben tatlı mı getirdim diyor.
<coughs> Mehmet abi getirdiği bir şeyi havasına atmaz.
Lan atmam atmam.
Mehmet abi havasına atmaz.
Niye koltuğa koydun?
Ahmet vallahi Ahmet vallahi yok. Baba baba demedim bak diyorum ben tatlı getirdim demedim ben.
Niye koltuğa koydun?
Biliyorum biliyorum abi.
Evde beş kişiyiz ha.
Beş.
Esat abi sen gidince ne yapıyorsun mesela eve?
Abi götürmüyorum.
Ahmet.
<laughs> En güzeli yapıyorum abi.
Ahmet. Ahmet.
Mevzu açılmıyor.
Ahmet.
Mevzu yok o zaman da.
Niye bir şey getirdin demiyorlar mı?
Yok abi. Hiç sormuyorlar bile.
Allah Allah.
İyi ki getirmedin diyorlar. Çünkü kavga oluyor.
Ya sen gitsen yeter mi?
Ahmet.
Yeter abi. Artık ya. Çık oradan bir.
Çık artık vallahi bir çık ya.
Oradan bir çık ya. Bir şunları bir yiyelim istese. Ne ya abi bu?
<laughs> Geç kaldın zaten aç.
Ye tatlı. Tatlı ya.
Aç bakalım aç neymiş harbiden. Bir yesin artık bir an önce yesin artık.
Böyle kör düğüm mü attı Mehmet abi? Mehmet abi.
Aa, tamam kardeşim bir dakika. Kardeşim, bundan sonra sana yedirmem ona yedirmem.
Mehmet abi buna...
Tamam abi.
Bak bu kadar da basit.
Tamam abi.
Sana yedirmem vermem.
Tamam. Tamam abi.
Abi en güzeli.
Vermem.
Kendi kaybeder abi. Kendi kaybeder.
Bitti. Biz yeriz abi.
Tabii.
Vermem.
Biz yeriz.
<laughs> Şi.
Çiğ.
Vermem.
Biz yeriz abi. Bu da kör düğüm olmuş.
Yırt.
Açılmıyor abi. Ne yapak?
Yırt yırt poşeti yırt yırt.
Bunu da yırtak abi.
Bay bay. Bay bay kardeşim. Bay bay yapıyorum lan. Gel kardeşim gel.
Şimdi yenge izler buradan görürsün sen.
Bay bay.
Ne yaptın, nasılsın?
Nasılsın vallahi?
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
İyi. Tat. Oo.
Oo, kadayıf getirmiş.
Harbiden kralını etmişsin Mehmet abi.
Mehmet abi teşekkür ederiz ya.
Tatlı yer misin?
Sağ ol.
Gel kardeş.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bay bay. Vallahi canım. Bir kilo bir gelsin.
Tabii.
Niye Mehmet? Koltuğun üstüne şeyi koydun. Pasta. Mehmetciğim niye oraya koydun? Bak kardeşim. İnsan der ki ya kocacığım. Kocacığım. İnsan der ki Mehmet.
Oo.
Bak o da gaz veriyor. Oo, o da gaz veriyor.
Oo tabii tabii tabii.
Bak bak.
Ya bak İnsan ya kocacığım.
Oo. Yapma be.
İnsan der ki kocacığım Mehmet Mehmetciğim dolaba koy. Koltuk kirlenmesin.
Aynen öyle demedi.
Tabii.
Ha bunu da demedi.
Tabii.
Demedi.
He.
Tabii. Ay.
<laughs> Otel arkadaşımız otelden geldi.
Ya ab, ya ablam inan var ya.
Ya.
Bak bak yemin ederim koltuk var ya bir gram var bir bir bir, bir gram var şey çizilmedi bile ya.
Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ben bir kilo bir gram çizilmedi ya.
Peki yenge koltuğu yeni almışsa Mehmet abi?
Olabilir.
Ben onu niye numara yaptım diyorum ben.
Niye?
Söylemem niye söyleyeyim? Söylemem.
Niye yapıyor numara?
Bırak artık bu işi.
Ha, numara yapıyor o zaman.
A, numara yapıyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Senin...
Mahsusdan yapıyor seni.
Ben ben onu niye numara yaptım diyorum ben.
Vallahi.
Söylemem.
Gaz vermeye gelmiş mi Allah?
<laughs> Neyse neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Biz mevzuyu düzeltmeye çalışıyoruz, sen
Ya bu
Tabii biz toparladık biz bayağı.
gazı ver. Ver ver gazı ver.
ya bu kadınlar hepsi böyle mi?
Adamı coştu.
Şimdi
Bu kadınlar hepsi böyle mi?
Kadınların hepsi böyle çok fenalar.
şey yapıyoruz abi.
Bak, bak, baba.
Video, videoya çıksam bir şey olur mu?
Yok bir şey olmaz.
Bak, bu kadınlar hepsi böyle mi? Kardeşim ne sıkıntı ne ya?
Sıkıntı.
Yemezsen olmaz, yemezsen olmaz, yere düşersin.
Sıkıntı ne ya biliyor musun? Sıkıntı.
Bacı, ba, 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 bacı, bacı, yemezsen yere düşersin.
Aynen. Halin olmaz, sakatın olmaz. Mecbur yemen lazım.
Bak bacı yemezsen yere düşersin.
Evet.
Bak ekmek yemezsen, yemek yemezsen yere düşersin.
Sıkıntı ne biliyor musun abi?
Su, su yere düşersin.
Sıkıntı abi sıkıntı.
Aynen.
Düşersin.
Evet düşersin bu sefer ne olur ölürsün. Halin kalmaz.
Ama var ya. Harbi söylüyorum Mehmet abi beyin ya.
Ya. Ben de çürük.
Abo.
Bana.
Merhaba ben de çürük.
Nereye gidiyorsun böyle?
Aa, bir şey gülüyorlar.
Kadınlar.
Aa,
Sevdin, sevdiğinden geliyor sana. Sevdiğinden geliyor.
aa boğazlarında.
Bacı bir şey sana be.
Oh.
Ya az bir sahip çıkıyoruz. Ama kimse sana sahip çıkmıyor be. Niye böyle?
Evet işte biliyorum.
Hadi biz kardeş gözüne sahip çıkıyoruz sana. Ama kimse sahip çıkmıyor. Niye böyle?
Evet bana kimse sahip çıkmıyor niyeyse ben de anlamadım.
Efendim.
Ya, ya insansın kardeşim sen ya. Ne iş yapıyorsun sen?
Yani işte. Ben çalışmıyorum şu anda. Muhasebeciyim.
Nerede?
Şoförler Cemiyeti'nde.
Bir ikişer değil ya. Üç ay yapacağız ya.
Muhasebe.
Yeah.
Tamam tamam.
Şoförler cemiyeti değil mi? Değil mi?
Evet.
Yeah. Şoförler cemiyeti muhasebeci.
Evet.
E aylık mı yemeği mi? Ne veriyor?
Aylık veriyor.
Esat senin meslektaş.
Anne veriyor aylık ne?
dört bin T L.
Ne iş yapıyor?
Dördü şey mi?
Muhasebe.
Muhasebe dört bin T L.
Muhasebe.
Esat da muhasebe.
Nerede?
İyi.
Şoförler Cemiyeti'nde.
Erdal abinin yanında mı?
Evet.
Öyle mi?
Ha.
Selam söyle Erdal abiye. Esat dersin.
E, a, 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 aylık dört yüz. İyi.
Evet dört bin.
E, as, asgari ücret mi asgari?
Evet asgari ücret.
Ne var kızım be? Kızım
Yani
Merhaba ben de Esat.
ya iş yok.
mecbur yani iş yok çalışacağız.
<laughs>
Kızım yok bak iş yok iş yok.
Evet.
Bak yok hani iş yok. Hani bir dakika ama doğru bir dakika.
Ampulleri yakmış mı?
Ama bir dakika ama doğru söyle. Söz mü?
Evet söz.
Allah sözü de.
Allah sözü.
Bekar mısın?
Evet.
Peki evlenmek istiyor musun?
Evet.
Bak. Yeah.
Ya.
Yani şöyle bir şey. Tabii bak e, gençsin hakkındır. Hakkı bak ben sana kızmıyorum.
Evet.
Gençsin tabii ki. Bir bak ben de evlendim. Ben babam ben de evlendim. Tabii gençsin bir insan yani.
Yani.
Ya, ya böyle, böyle kalmayacaksın sen.
Ya mecbur evleneceğim.
Böyle kalmayacaksın kardeşim.
Evet.
Tabii bak gençsin hakkındır yani. Ha.
Evet.
Ya, o, o amaçla dedim ben sana sordum.
Anladım anladım.
Zaten bu, bu bütün genç kızlar hep C, C düzüyor. C, C düzüyor.
Evet çeyiz diziyorlar. Bir an önce evlenebilmek için.
Evet.
Çeyizlerini diziyorlar.
Bütün genç kızlar ceyiz diziyor.
Evet.
Yeah.
Esat abi sen çeyizini dizdin mi?
Bitti bile abi. <laughs> Saldım hazır.
Bak.
Mustafa Allah'ını seveyim seni.
Hem şöyle bir şey bak. Sen aklı başında bir insansın. Aklı bak ne yaptığını biliyorsun sen.
Aklı başında.
Tabii biz de akılsızız burada ya.
Aa.
Değil öyle değil, değil öyle değil.
Akılsız abi. Benim aklım evde.
Ben yok ya öyle değil. Yani bak şey yani.
Esat abi lütfen. Biz de var, bize de bak arada.
Bakıyorum ya.
Bana da bak, Mehmet abi nereye? Bak.
Ne o?
Bize
Çalışmıyor. Bak Mehmet abiye.
Ya, yani insanlar artık hani insanlar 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 kendinden bıkmış, bezmiş.
Bak Mehmet abiye. Nasıl çalışıyor deli gibi. beş yüz indirdi baba. Konuşuyor. Çök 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 çök. beş yüz aldı ya. Ama önce sinirliydi.
Evet aynen çalıştıkları belli.
sinirli tabii.
Tabii.
Bezmiş yok.
Bak. Paralar gevşetti.
Bana da bak abi.
Evet doğru, kardeşim doğru. Ben e, insanları güldürmeye aslında benim yani benim benim e, şeyim bu. Benim bu şeyde
İşim bu.
Yani şu.
benim silahım bu. Benim silahım bu.
Aynen.
İnsanlar burada mutlu etmeye, güldürmeye çalışıyorum.
Güldürmek evet.
Ama insanlar maalesef mutsuz.
Senin işin ne abi?
Mutsuz.
Senin işin ne?
Evet, insanlar mutsuzken mutlu olamıyorlar.
Sonra söylerim.
Kardeşim, insan, kardeşim insanlar mutsuz.
Evet.
Evet insanlar mutsuz. Neden mutsuz?
Çünkü herkes
<laughs> Aramızda aramızda.
Çok. Öyle.
parası yok.
Mutsuz insanlar mutsuz.
Niye yani şimdi söylesen?
Yok abi şimdi olmaz.
Niye çok kötü mü?
Kulağına söyleyeceğim.
Çok kötü.
Değiş değiş işler yapıyor.
Kardeş insanlar mutsuz. Bir, bir, bir de bir şey diyeceğim ben sana. Kardeş yarın bir gün var ya. Öldükten sonra neyse beni göreceğim. Hepimiz ayrı ayrı beraber.
Aynen.
Hep bak hepimiz ayrı ayrı bir yatacağız.
Ya.
Evet abi.
Tabii tabii.
İnan var ya neyse, neyse beni görsün. Hepimizin, hepimizin mezarı belli.
Heh.
Yan yan yana. Yan yana.
Yani.
Bir de üstte gömüler. Evet üstte gömüler.
Aa.
E, eski görüyor eski üstte gömüler. Kardeş yer var böyle yan yana yatacağız.
Evet, ne yapayım?
Kimle?
Hepimiz kim olursa olsun.
Ha.
Kim olursa olsun.
Esat abi sen mezarın yanına istediğin biri var mı?
Yok abi tek kalmak istiyorum ben.
Öyle mi?
Tek daha iyi.
<laughs>
Kardeş e, sen e, ölü, e, ölüden korkar mısın?
Kimse yapma ya lütfen.
Ben mi korkarım?
Ben, ben korkmam. Korkmam ben.
Niye korkarsın?
Korkmam. Ben, ben babamın mezarına yattım ben.
Vallahi.
Oturum orada toprağın üstünde böyle uzandım yattım.
Aa.
Korkmam. Niye korkuyorsun?
Yalan söylüyorsun.
Vallahi.
Ben yok.
Vallahi yattım.
Vallahi yok. Ya beraber gitmedik mi?
Babam değil değil.
Babam dedi.
Dayımın dayımın.
Ha baba tamam.
Dayımın. Babam değil diyor.
Tamam babam bizi.
Ya ben öyle.
Baktı ayıktı mevzuya.
Yok yok.
Dayım dayım. Yine yansın ben bir
Kardeş korku.
<laughs>
şey.
O
<laughs>
Dayısının mezarına da gitmemiş.
zaman da korkmadım
Dayısı değil.
Dayı yok.
sonra.
Kardeş korkmayacak bir şey yok.
Hı.
Korkacak bir şey yok.
O evde yatağına yatmıştır.
Kardeş korkma bak. İnsan ölmüş, insan ölmüş. Ya bir insan öyle ölür ya.
Evet.
Korkma ölmüş gitmiş.
Yanına yapmış ya. Dayım benim dayım benim.
Yani yap, o bir şey yapmaz.
Yapmaz diyor.
Aynen. Hiçbir şey yapmaz.
Ya korkma aklına öyle bir şey gelmesin. Ölümden korunma. Ölmüş gitmiş.
Aynen.
Ölmüş.
Kendi kendi korkuyor kendi.
Sen korkuyor bize muamele yapıyorsun.
Tabii.
Yok.
Korkuyor abi.
Ama bir de, ama bir de, bir de şöyle bir şey gerçekten. Yemin ederim var ya. Şurada biri ölsün veyahut da yere düşsün. Elimle kaldırırım.
Ay maşallah
Vallahi kaldırırım.
Helal olsun elle kaldırıyor.
maşallah helal, helal
Vay
Bak bak
var.
be.
Dayı başkaları ayakla kaldırıyor.
yemin ederim bak. Bak yemin ederim bak.
Ya ayakla kaldırıyor.
Terbiyesiz elimle burada elimle kaldırırım.
Helal olsun.
Maşallah.
Günah yazık.
Helal olsun.
Belki, belki şekeri çıktı. Belki kalbi sıkıştı. Belki ayağa kaydı düştü.
Belki tansiyon düştü.
Belki tansiyon düştü. Belki ayağa kaydı.
Tabii.
Bu, bunlar çok önemli.
Siz de videoya katıldığınız için teşekkür ederiz. Bu videoyu yayınlamamızda sıkıntı var mı?
Yok değil.
Yok hayır yok. Yok.
Yayınlayabilirsiniz.
Eyvallah kardeşim, eksik olma.
Yok. De, yani gerçekten.
Bu videoyu yayınlamamıza sıkıntı var mı?
E, yok yok.
Ne olabilir ki?
<laughs> Ay ne güzel geliyorlar ama.
Bak e, bir de kardeşim bak. Ama ama doğru söyle bak. Ge, e.
Mehmet abi, bu videoyu yayınlamamızda sıkıntı olabilir mi?
Yok yok yok. Yok yok.
Vallahi.
Olamaz olamaz da.
İyi ki hepimiz bu karedeyiz.
Olamaz da. Olamaz da kardeşim.
Hepimiz iyi ki bu karede varız.
Bak canın su istiyor sen ver.
Teşekkür ederiz katıldığın.
Kareye bak kareye.
Ben yedim.
Yok ya sorun değil ya.
Ben yedim dayı. Ben yedim.
Ya sorun değil. Ahmet'e var ya. Ahmet'e bu bir tane değil bin tane feda olsun. Ama e, feda olsun da bundan sonra ya kardeş.
Allah'ını severim.
Bundan sonra var ya.
Kapa, hayır.
He.
Hayır lütfen. Bak lütfen kapattık konuyu.
Yok yok. Yok yok.
Bak şimdi hanımefendi gitti. Geri tekrar dönmeyelim Mehmet abi.
Yok şey, ben tatlı bir şey götürmeyeceğim artık.
Tamam abi. Lütfen.
Esat abi sen götürür mü akşamları tatlı?
Yok abi götürmüyorum.
Niye?
Böyle kavga olmasın diye. Kalleymiş koltuğa nereye koydu.
Tamam yine kal.
Bir kız ya.
He Mustafa maşallah çok efendi ya.
Ahmet, Ahmet, Ahmet bir şey, Ahmet bir şey sana.
Söyle abi.
Tamam bir dakika, Esat bir dakika. Ahmet nasıl, söyle nasıl geleyim artık ben, nasıl geleyim?
Esat abi nasıl gelsin?
<laughs> Koşarak geldi.
Kardeş, bak dünya bak. Ben, daha ben nasıl geleyim ki? Dünya neşeli geliriz, kilo alırız.
Neşeli geliyor, tatlı götürüyor olmuyor.
Ya.
Yaş pasta götürüyor olmuyor.
Nasıl üzülmüş? Bakma nasıl üzülmüş bak Allah için.
Esat abi sen yaş pasta tatlı götürsen ne olur evde?
Abi kavga çıkar.
<laughs> Niye?
O yüzden almıyorum. Abi o yüzden koltuğa koyma diyorlar bana.
Olur mu ya, olur mu ya? Sen eve hiçbir şey götürmüyor musun abi?
Abi hiç abi. Boş gidiyorum ben.
Çocuk bezi maması?
Hiçbir şey götürmüyorum abi.
Niye?
Kavga çıkmasın diye. <laughs>
Abi benim bildiğim eve bir şey alınmadığı zaman kavga çıkar.
Ben getir arıyorum abi. Getir getiriyor.
Ha getir getiriyor.
Tabii tabii tabii.
Ha niye oraya mahsuresiz diyor ya, reklamı yaparsın.
Ben götürdüm kavga çıkıyor. Tabii.
<laughs>
Evet, evet, evet.
Nasıl güzel getiriyor mu?
Mehmet abi iyi getiriyor. <laughs> Motorla getiriyor. Mehmet abi. Bu nasıl sen de öyle yap abi. Gidip alma.
Yok baba almayacağım.
Ara getire getirsin.
Al.
Mehmet abi. Mehmet abi yeter.
Kalbimi kırdı benim.
Bak vallahi yeter. Bak vallahi yeter.
Bir daha akıl çıkarıyor.
Mehmet abi yeter.
İyi tamam.
Sen haklısın ama yeter.
Tamam peki tamam.
Sen haklısın ama yeter lütfen.
Tamam.
Esat abi biraz fazla uzatmadı mı?
Biraz uzattın evet.
Hey yok tamam tamam.
Şimdi biz videodan önce bir yarım saat konuşuyoruz bu konuyu.
Esnettin.
Bak seni yumuşattık.
Evet esnettin.
Geldiğinde nasıldı abi?
Ee,
Çok sertti.
Şimdi nasıl olmuş?
iyi iyi yumuşadım he.
<laughs> Yumuşacık olmuş.
Diyor gerçekten ya bak şimdi yumuşattık tekrar normale dönme Mehmet abi. Elini ayağını öpeyim ya.
Biraz daha mı yumuş, yumuşak, yumuş, yumuş koysak, biraz daha mı öyle yumuşasak?
He tamam. Yo yo yo.
Ben verdim abi yumuş. beş yüz liralık yumuş verdim.
He
Sen de ver bir şeyler.
Verdin mi?
bir şey yok bir şey.
Ben de vereyim o zaman beş yüz lira.
Evet sen de bir şeyler.
Tamam abi.
<laughs> O vermez.
Ne kadar vereyim abi yumuşaman için?
Ne? Ne bileyim.
Senin gönlüne kalmış.
Ne kadar vereyim yumuşaman için abi?
Bilmiyorum.
<laughs> Geçen de geldi oraya yüz lira yüz lira vereceğim muhabbeti yaptın olmadı. Ha?
Yumuşar mısın daha? Yeter mi?
Biraz daha yeter yeter.
Yumuşar mısın daha?
Getir yumuşadı.
Yeter.
Tamam yeter, yumuşamış abi ama.
Ne kadar aldım ben görmedim Mehmet abi.
Yüz lira.
Allah razı olsun demedim.
Yumuşadın mı abi?
Ama Allah razı olsun demedim.
Ben var ya görmeden de hissediyorum. Hissediyorum. Görmedim var ya evde.
Aa.
Görmem bu evde para hissederim ben.
Buyur.
Vay be ben görmedim o ne kadar olduğunu.
Körüm ben körüm.
Körüm mü?
Körüm.
<laughs> Bu da yeni mi çıktı?
<laughs> Parayı aldı ya. Körüm.
Kör, yemin ederim var ya. Yemin ederim var ya. Gözüm kör olsa yine bulurum parayı.
Allah korusun ya, Allah korusun. Allah Allah amalara da yardım etsin inşallah.
Bu, ya bulurum ben.
Amin.
Bulurum.
Amin.
Tamam şey dedi ama dedi dedi gibi ha. Tamam Allah korusun tabii.
Tabi Allah korusun.
Tabii.
Ben önüm nerede göreyim ki ben önümü artık. Kör olduktan sonra.
Deme bir daha öyle şeyler. Ayıp, günah.
Ha değil mi ya değil mi?
Günah ayırırsın.
Allah bütün buradan körlere yardım etsin.
Amin.
Amin.
Sakal.
Kör demeyelim, ama diyelim abi.
Sakallar Allah yardım etsin.
İyi lütfen.
Daha her türlü şey yapar.
<laughs>
Onu demeyelim, bunu diyelim.
Ama doğru düzeltiyorum Esat abi.
Evet abi.
Tabii doğru tabii ya.
Sen köre kör der misin demezsin. Ne dersin?
Demez tamam.
Ama.
Ka, doğru tabii.
Tabii.
E, e, diye, do, Ahmet doğru söyledi. Bir, çok şükür gözümüz, elimiz ayağımız tutuyor, gözümüz görüyor.
Tabii, tabii.
Görmeyin.
Çok şükür tabii beş yüz'e indirdi ya.
Tabii çok.
Çok, çok şükür
Yöneyse,
<laughs>
baba.
yo,
yüz lira, yüz lira aldı.
yüz lira koyduk altı yüz.
yöneyse aldım, aldım ben almadım. Al, aldım.
Niye kör olayım ki ben? Niye sakat olayım ki?
Al, aldım ben almadım.
altı yüz'ü aldım zaten. Değil mi abi?
Aldım ben almadım.
Ha? Ne gereği var kör olmaya?
Al, al, aldım ben almadım.
Çok fena.
Bak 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 nasıl yumuşadı bak bak bak. altı yüz'ü de aldı ya. Bak bak. Oo. Ne gereği var kardeşim, kör olacağız burada ya.
Ahmet bir şey değil. Bir dakika. Ama bir şey diyebilir miyim?
Ne abi?
Kardeş sen ama Allah için sen o para olsa sevinmez misin? Ha bak değil mi?
Çok sevinirim.
Sen sevinmez misin?
Sen, sen beni sevindirmek istiyor musun?
İstiyorum. Ver.
Bana para ver.
Verin.
Yok. üç yüz lira ver.
Yok.
Az önce beş yüz verdim.
Var. Var.
Ver.
O zaman sevinme sen de. O zaman sen de sevinme.
Ben üzülüm. Tamam. Tamam.
Ver verin.
Tamam üzülüm tamam. Yok istemiyorum.
Ver, vereyim mi? Vereyim mi?
Yok artık.
Üzülme üzülme.
Vereyim mi?
Yok vazgeç.
Bir yüze sana mı vereyim?
Bana vereyim mi lan? Vereyim mi?
Yok abi sağ ol abi sağ ol.
Vereyim mi?
Adam ver dedi, vereyim mi deme, muamele yapma ver.
Ama tamam dur be, acaba ben deniyorum. Deniyorum.
Sağ ol abi sağ ol.
Acaba deniyorum, acaba vereceğim vermeyeceğim.
Sağ ol abi sağ ol.
Acaba dur bakalım deniyorum vereceğim hakikaten mi?
Seni, seni deniyorum abi.
Hakikaten vereceğim vermeyeceğim. Ha
Seni deniyorum abi.
Eee.
bak anladın mı?
Seni deniyorum abi.
De, hakikaten vereceğim vermeyeceğim.
Tabii.
Ver ver ver. Farz bugün kazanmadık.
Es Esat abi bu yüz lira aynısını bizden faturalardan evraklardan çıkarıyor.
Bugün kazanmadık.
Sen yandın da, yandın da.
Ha buyur canım.
Daha yandın sen de.
Bu sorun ne? Söyle. Söyle. İşime geliyor.
Tanıyor musun lan?
Burada çalışıyorum, burada çalışıyorum. Burada.
Orada mı çalışıyor?
Yan tarafta.
Bu yan taraftan çalışıyorum.
Seni seviyorlar ama.
Dükkanda mısın? Gelip meraklı gazeteci gibi.
<laughs>
Dükkan aramış.
Şu an yani var ya, gerçekten ama aklı, ben var aklı başında bir insanım. Aklı başında bir insanım.
Yok bir şey demedik abi sana.
Ha değil mi? Değil mi? Değil mi?
Tabii abi kesinlikle.
Karı doğru değil mi?
Kesinlikle.
Bak aklı başında bir insanım ben.
Tabii. Sen tartışılmazsın Mehmet abi tabii.
Ha değil mi? Bak değil mi?
Evet, evet.
Ama kıymetini bilmiyor abi.
İşte bilmiyor, yok bilmiyor.
Kıymetini bilmiyor. Mesela Esat abi ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela neyse.
Şimdi bir dakika bir dakika.
Kim bu? Kim bu?
Ama bir dakika.
Bilmiyorum.
Ama bir dakika şöyle bir şey, bir dakika şöyle bir şey.
Ama sıkıntı ne ben anlamadım dayı.
Ama bir dakika şöyle bir şey. Mesela bu bir dakika şu, bu adam bana para verdi ya.
Sıkıntı ne?
Mesela
Hangisi?
Sıkıntı ne sıkıntı?
<laughs> Çok sıkıntı çok hangisi?
Hani sıkıntıydı sıkıntı unuttun.
ama ama tamam bir dakika ama tamam da. Ama ama bir dakika bir dakika.
<laughs>
Ama bir dakika. Bir de şöyle bir şey.
O iyiydi ama.
Ama bir dakika bir dakika bir de şöyle bir şey.
Evet.
Ha bu adam bana para verdi ya. Yani vermezse bu adamı kötü mü diyeyim ben?
Olmaz.
Olmaz.
Mesela ben mesela millet vermiş ona ben kötü mü diyeyim?
Yok olmaz.
Olmaz.
Belki var da yastık altı yapıyor, belki yok da yok diyor. Belki var da ya evine saklıyor. Belki yok da yok diyor.
Evet.
Ama yani olan da vermezse biraz ayıp eder Mehmet abi.
Ya, ha bak değil mi?
Tabii.
Ha değil mi?
Ver, vereceksin. Allah sana veriyorsa sen de olmayana
Vereceğim.
Ha evet e, e, doğru.
vermek zorundasın abi. Mecbursun ya.
O zaman o zaman o, doğru.
Doğru mu Mustafa?
O, o zaman evet, doğru. O zaman paylaşmayı bilsin.
Mustafa tamam diyorsa tamam abi.
Ama bir dakika o zaman paylaşmayı bilsin.
Tabii ki.
Paylaşmayı bilsin. Hakikaten gerçekten gariban mı? Gerçekten gariban mı?
Tabii.
Gidi hakkı fakir ben.
Mesela Esat abi e, hafta sonları oldu mu bağcı, arabanın bağcını doldurur.
Tabii.
Buradaki garibanlar Allah razı olsun böyle şeyleri söylemiyoruz.
Herkes. Böyle şey söylenmez ama gerek yok abi ya.
E, yo laf lafa Allah senden razı olsun.
He, Allah razı olsun abi.
BİM'e gider doldurur poşeti, doldurur poşeti. Ondan sonra eve götürür hepsini tek tek yer.
Bana, bana kardeş, ka, ka, bir dakika bak, ka, doğru, doğru, ka, biz fakiriz, fakiriz biz. Ahmet fakiriz.
Koyun keser. Dolaba koyar buzdolabına.
Koyun keser, adak adıyor Esat. Esat adak adıyor, gidiyor kurbanlıktan koyunu alıyor.
Aa, tamam.
Tabii tabii.
Koyunu alıyor. Abici bunlar güzeldir. Hepsini ufak ufak paket yap.
Baba temizle. On parça yap.
Difrize.
Anca sığar dolaba.
E tabi ama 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 evet ama gerçekten biz fakiriz, biz fakiriz.
Dolaba anca sığar.
Fakiriz tabi biz.
Ama ben şahit oldum.
Fakiriz tabi.
Bir tane koyunu aldı komple dağıttı vallahi. Hiçbir şeyi de götürmedi.
Deme abi.
Dağıtırım ben de.
Allah razı olsun. Yok.
Deme abi onlar deme.
Dağıt.
Yok. O yönden Allah razı olsun.
Dağıtırım. Koyun ne kadar bir milyar koyun.
De. Esat'a sor. Esat daha iyi bilir.
İki buçuk olmuş abi.
İki ya iki buçuk milyar ya.
İki buçuk da şu an zayıf olan abi.
He.
Tabii.
Beni bilin zayıfları alır.
İki buçuk milyar.
El ucuzu o ya. <laughs> El ucuzu o, el ucuzu.
Sen billur yer misin abi?
Oo çok severim.
Allah Allah.
Tabii tabii. Koç yumurtasından mı bahsediyor?
Evet.
Çok severim.
Ha. Mehmet abi sen?
Sen hiç yedin mi abi? Koç yumurtası.
Yedim yedim.
Nasıl, güzel miydi?
Yemez mi? Yemezse böyle kilo alır mısınız?
Değil mi? Maşallah koç gibi olmuş.
He? <laughs>
<laughs> Yumurtasını yiye yiye.
Vay Mehmet abi vay.
İnan var ya şey Esat, ben var ya sinirlensem bile belirtmem ben ha.
Efendim?
Gene, gene var ya, ya gene yok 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 vallahi yok.
Yok hiç belli etmez. Üç saatte bize şekil yapıyor.
İnan gerçek yok yok.
Hiç belli etmedi.
Dayı, Mehmet abi bir saattir ne kadar sinirlisin farkında değilsin sen.
Yok gerçekten. Şey, ama belirtmem ki ben belirtmem.
Hiç belli etmez yok.
Belirtmem.
Hiç ayıkmadım bile.
Sinirlensem bile ben. Sinirlensem bile belirtmem ben.
Ama bak şurada yarım saatte seni sakinleştirmeye çalışıyoruz video çekmek için.
Etmem.
Çok sinirliydin.
Evet.
Bak, bak yine başladı.
Neyse.
Bak.
<laughs> Hiç sinirlenmez.
Bu sinir değil, değil.
Sinir değil bu.
Bu normal yapısı böyle bu.
Öfke öfke.
Dedim ama dedim
Yapısı böyle.
Öfke.
dedim ama tamam.
Hayır köfte bu.
Ne köftesi abi?
<laughs> İzmir köftesi. Allah'ını seveyim. Dayı.
<laughs> Tabii ya.
Sinirlenme bu kadar abi. Gerek yok ya.
Yok ama hiç belli etmiyor.
Şey, bana şey Ahmet dediği gibi gerekmez.
Etmez yok.
Gerek
Gerek yok.
Gerekmez.
gerek yok abi. Boş ver.
Kalleymiş koltuğa niye koydu?
De, değmez gerekmez bile.
Ya sıkma canını sen sıkma.
Değmez.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
El, e, vallahi onu bilmedim ben hiç.
Hı.
Bilmedim yok. El anlayamadım.
Meskop.
E, zaten var ya daha önce ben dolmuşa binmezdim ki. Ben yürü, yürürüm ben.
Ama yürümek daha iyi abi be.
Ya yürüyor da insanlar, insanlar dalga geçiyor tabii.
Abi yok yürüsün abi. Abi çok kilo almış ya.
Ya bir dakika, bir dakika lan. E, do, bir dakika.
Yürüsün ya.
Doğru.
İnsanlar dalga geçiyor abi.
Sıkıştırıyor, sıkıştırıyor.
Nereye sıkıştırıyor?
Doğru, doğru.
İnsanlar, insanlar dalga geçiyor abi.
Arada mı?
Parasını alacaklar. Sıkıştırıyor parasını alacaklar. Baleci tinerci.
Şaka yapıyor.
Tabii tabii tabii.
Volkan.
Beni söyle almazlar daha.
Şş, e baba.
Bak.
<laughs> Çünkü baleye Esat veriyorlar ha.
Tabii dur bir dakika.
<laughs> Toptancısı toptancısı benim.
E lan abi. E doğru abi.
Toptancısı benim, toptancısı.
Bir dakika dur abi doğru söyle doğru. Doğru. Doğru tabii.
Sen benim ismimi ver almazlar abi sana bir şey. Balıcı sen gördün ya balıcı.
Tabii.
İsmini söyle Esat diye almazlar.
Tabii baleci, baleci Esat veren arkadaşıyım.
Yok sonra sonra bali bali yolladılar. Aç kalır abi.
O karın doymuyor dayı.
Doymuyor.
Evet.
<laughs>
Yeah.
Değil olarak aç kalır.
Mehmet abi yeter ama.
Artık yeter.
Yok bir şey bir şey.
Bak baba nasıl sallıyor bak nasıl sallıyor. Bir daha yap abi, bir daha yap abi, bir daha yap abi.
Abi yeter artık ya. Sallasana bir.
Baba kuş gibi ha.
Ama yapmadı artık yeter. Normale dön. Rica ediyorum.
Yok yok normalde normal. Normaldayım.
Tamam. Teşekkür ederim.
Daha nasıl yeni? Nasıl yeni?
Aleykümselam abi. Emme kaçıyorum.
Abi video izlediğin için bir teşekkür, bir kapanış yapalım.
Abi kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kapanış. <laughs>